Abla sen Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Ekrem Kavurma. <laughs> Ekrem Kavurma. <laughs> Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Viral olmuş ama.
<laughs> Efendim Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kavurma.
Vay ananı amı ya.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Veba deyip kahkaha atalım mı?
Sen bu... Abi ben İstanbul'da yaşamıyorum da hani bir süre yaşadım geldim, şu an işim gereği buradayım. Sen şey değil misin bu kavurmalar?
Ha evet.
<laughs>
Teşekkür ederim. Anket yapacağım. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Hoş geldin.
Seviyorum seni. Murat Kurum, İmam Kurum. Yani adam Büyükşehir Belediye Başkanı iki tane adayın adını bilmiyor ve biz seçime gidiyoruz. Bu bir trajedi aslında. Abi kavurma ne abi? Sen Murat Kavurma'yı biliyor musun? İmam Kurum, İmam Hatipoğlu var. Hangisini verelim?
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem
Abi gider misin? Tamam. Abi bir şey soralım mı?
Gel sor sor.
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, biri olaydım. Burak Kavuncu mu? Mehmet Altınöz mü?
Sence Mehmet Altınöz. Sence hangisi?
Abi lütfen ama.
Sence hangisi?
Lütfen abi ya.
Sen de söyle.
Lütfen abi gider misin ya? Abi sağ. Abi gider misin? Bak sataşma bana. Abi
Ben Refah Partiliyim. Yaşasın İmamoğlu. Ben Refah Partiliyim ama. İmamoğlu yaşasın.
Teşekkür ederim abi. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Abi sana sorayım mı? Kim abi?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Boş ver.
Nasıl geçinebiliyor muyuz?
İyi.
Tartıcılık mı yapıyoruz?
Aynen.
Nasıl aldığın para yetiyor mu abi? Ay sonu getirebiliyor mu?
Biraz sıkıntı.
Kiranı karşılıyor mu aldığın para?
Birazcık. Ne?
Neden Kurum abi peki?
Ha?
Kuruma neden veriyorsun?
İşte boş.
Abla Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki.
Neden Kurum?
İşinin ehli.
Ne bakımdan işin ehli?
İnşaat mühendisi olmasından dolayı bir.
Barbaros.
Yaptığı her çalışma iki.
Hangi çalışmalarından memnundunuz?
Kanal İstanbul mesela.
Lan Murat Kurum Kanal İstanbul gündemimizde değil diye açıklama yaptı lan, bunlar nasıl seçmen? Oğlum bunlar niye oy kullanıyor ya?
Ay ay.
Trafiği kolaylaştırıyor.
Nasıl? Trafiği mi kolaylaştıracak?
Evet.
Kim dedi bunu efendim?
Ya sen gemi misin amına koyayım ya, beni çıldırtmayın ya.
Ben gözlemlediğim kadarıyla konuşuyorum.
Hangi haber kanallarından gözlemledik?
Aa abi.
CNN Türk ve NTV.
Abi.
Tam adamları zaten. Teşekkür ederim, çok sağ olun. <laughs> Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Ben hiçbir tanesine oy verecek değilim. Hepsini sıçtım ağzına.
Güvenmiyor muyuz abi?
Hepsi de şerefsizin teki.
Çok güzel.
Ha.
Kardeşim bizi birleştiren İmamoğlu oldu. Türk'ün, Kürd'ün, Alevisi, sağcı, solcu kim olursa olsun fark etmiyor. Hepimizi bütünleştirdi. Ve yalana, dolana, hırsıza, dolana gelmeyin. Vatanın bir gelmeyin. İstanbul Kanal dedikleri toprak parçası satılmakta.
Şunu da söyleyeceğim.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Tabii ki Murat Kurum.
Kurum. Ölüyorum onun için.
Ölüyorsun.
Bu benim yavrum.
Bayılıyorsun onun için.
Bu benim oğluma benziyor. Böyle sarılacağım görsem buna. Bu benim yavrum. Bu benim inanım.
Neresi benziyor?
Suratı benim oğlum.
Murat Kurum, Murat Kurum.
Neden Kurum?
Ben 8 liraya alıyorum. Evde sarıyorum kendimi.
Abi sesin de çıkmıyor.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Hırsızlara yer yok.
Büyükşehir adayınız.
Tayyip Erdoğan.
Konuşmuyorum.
İsim sadece.
Küsüm ben ona.
Kime?
O Büyükşehir Belediyesi'ne küsüm.
Hangi isme oy vereceksin?
O öteberi dağıttı. Geçen millete hep vermiş, bana yok. Büyükşehir Belediyesi.
Bu yüzden oy vermeyecek misin?
Veririm, niye vermiyorum yavrum ya?
YouTube mu? Hangi kanal?
YouTube Haber Ankara.
Bu çok iyiydi ya. Bu harbi çok iyiydi.
Tamam. Adayınız.
Mansur Yavaş yavrum.
Abi o değil, Yozgatlı dayılardı onlar değil mi?
Bu ne?
Haber Ankara.
Tamam, kullanın.
Siz kime oy vereceksiniz?
Ben mi?
Evet.
Niye sordun?
Peki cevap vermeyebilirsiniz.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
La kim? Murat Kurum daha iyidir ya. Çünkü İmamoğlu yönetemez.
Anket yapıyorum, kısa kısa alıyordum.
Tabii.
Murat Kurum yeterlidir benim için.
Tabii çünkü Murat Kurum yani o şey olsun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Çünkü o yönetecek çünkü. Çünkü o daha siyasetçi, daha hani işi biliyor. Yani işte 31 Mart yani Murat Kurum yani Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı değil.
İşte İstanbul Tabii İstanbul, pardon işte İstanbul Büyükşehir Belediye
Başkanı.
Abla memleket neresi senin?
Ben direkt Ofluyum ben.
Oo, Yaktın bizi bak abla ya.
Sen nerelisin? Ben direkt Allah'a bağlıyım.
Ben İzmitliyim abla.
Bak, Direkt Allah'a bağlıyım.
Kime bağlısın? Biz de şeytana bağlıyız. Hristiyanız bize. Tövbe abla bir git ya. Tövbe estağfurullah, günah sokuyor. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ha, CHP Kadın Kolları Başkanı da geldi. Hadi bakalım.
Onlar kim ki şeye kuram mı? Bir de kur çıkmış başıma.
Onlar biraz pahalandı. Onda şikayetçiyim. Biz de AK Parti'yiz ama yapacak bir şey yok.
Onu biliyorum.
Yani şey Onlar az
Siz burada az kan kusturmadın. Geçen sene.
Bayağı kan kusturdum sizi. Ananızı da belli.
Oo.
Sert abi. Bu da bizden.
Bana yayın dışı bir bunu söyleyecek adamın amına korum ya.
Bayağı kan kusturdum sizi.
Şimdi bizim mi anamız belli?
Herkesin anası
Ama şimdi sonuçta geldi sizin ananız belleniyor.
Şimdi biz belli.
Demek ki şimdi biz dolarla buradan para kazanıyoruz. Sizin ananız belleniyor. Bize giren çıkan yok.
Şimdi bizi belliyorlar.
Aynen.
Amca kimdir adayın Büyükşehir'de?
Sizden işim olmaz. Sizden işim olmaz diyorum.
Trabzon. Bu çok kıl be abi ya. Kusura bakmasın hocam da yani. <laughs> Kanka çok şey yapıyorsun.
Herkese sert yapıyor.
Evet abi sert yapıyor. Sonra tepki görünce de <laughs> sinirli. Evet.
O zaman yoluna devam et. Hayırdır? Devam et amca.
Ben buralıyım. Ben ne devam
Ben de buralıyım. Devam et yoluna.
Etmiyorum.
Devam et. Orada bekle o zaman. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ne yapacağız?
Anket yapıyorum amca.
Yani belli değil mi?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ne diyorsun kızım?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Bilmiyorum.
Bebek arabası mı bu ne?
Sen beni niye konuşturuyorsun?
Hoşuma gittim, beğendim.
Niye konuşturuyorsun beni? Para mı vereceksin bana?
Yok, keşke olsa versin.
Bana para mı vereceksin? Kaçın oradan.
Tamam teyze.
Kaçın.
Hangi adayı
Kaçın oradan.
Abi sikişim ağzı.
destekliyoruz abi Büyükşehir'de?
Ne yapacaksın abi?
Anket yapıyorum.
Niye yapıyorsun?
Kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Bağlı mısın lan sen? Dangalak.
Devam et. Devam et. Bozma ağzını, çarpmayayım seni.
Ekrem İmamoğlu, Murat
Hep bir kavga içinde amına koyayım ya.
Kurum mu?
Bir daha sorar mısın?
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu kime oy vereceğiz İBB'de?
Ya İlkan seni hiç dinlemedim ama bence haksızsın ya.
Ekrem Karabulut.
Ekrem Karabulut.
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Tabii ki Murat Akbulut.
Murat Akbulut.
Kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Murat Boz.
Murat Boz.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İlamio.
Amcam Büyükşehir Belediye Başkanı adayınız. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Buğra Kavuncu mu?
Murat Kavuncu.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Hakan Kurum.
Hakan Kurum.
Pardon, bir şey sorabilir miyim? Oyunuzu kime vereceksiniz?
Estesi Maro.
Estesi Maro.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayınız.
Uğur Altınok.
Uğur Altınok.
Siz?
Bu benim hemşerim olduğu için.
Turgun Ot.
Turgun Ot.
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum canım.
Murat Kurum.
Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Amca size soralım, Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Nihat Kurum.
Nihat Kurum.
Büyükşehir.
Belediye Başkanı adayınız kim?
Ankara kim?
Evet.
Saç olmayan.
Kim o?
Turgut Özal.
Onun da saçı vardı amına koyayım.
Doğru, saçı da var tamam.
Murat Boz zirveydi. Bu geçti bence.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekme İmamoğlu.
Ekme İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kur.
Büyükşehir Belediye Başkanı.
Tabii ki Mazhar Yavuz. Mazhar Yavuz.
Mazhar Yavuz.
Abi bu takım elbiseler de hep bir yerlerde ya.
Taksim
Bu abi bir ya.
Ama hiçbiri Murat Kavurma'yı geçemedi. Ya bu arkadaş Deep Humor'un yani kimin kanalı olduğunu bilmiyorum da bu işte zirve ya. Ya diğer bu kanallar kusura bakmasın. Yok hocam çok iyi ya. <laughs> O sondaki seslendirmeleri büyük olay ya. Murat Kavurma. Of.